Biliyor musun?
Bugün ee, giveaway açamadığım için özür dilerim ama benim bir suçum olmadığını gördünüz. Özür dilerim. Hayat bitti.
Niye Dacia kanka? Atıyorum Seat değil de niye Dacia?
Aynen. Ya abi bunu bana herkes soruyor.
Niye Porsche değil?
Valeye gidiyorum mesela, arabayı bırakıyorum. E, kral Dacia ile gezmiyor muydun? Abi benim bir tane bir de şeyim var. Aynım. Heval C beş ismi. Böyle işte
Heval C beş ne ya?
localar falan var, V I P'ler.
O ne var?
Beni söylüyormuş, giriyormuş falan.
Senin sesine yakışabilir bu arada.
Evet ya abi yok ya, bizlik değil, bizlik değil abi.
Ha? Biraz okusana bize ya.
Yok abi ya.
<laughs> Değil mi? Sizde öyle şey vardı ya. Bize biraz okur musun?
<laughs>
Hadi bakalım. Ezel yanlış anlaşıldı bu arada.
<laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Bakın kimi getirdim.
Selamlar.
Kaç para bu araba Niyazi? Sen bilirsin bu piyasayı.
Kanka beşten fazladır. Onu
O kadar
O siktir.
vardır.
değildir. üç.
Lvbl C beş.
Vardır lan.
Evet, merhaba abi.
Böyle diyorlar mı sokakta falan, bağırıyorlar mı kanka?
Evet evet. Evet abi full.
<laughs> Aslında Burak. Bu arada ben biraz Google'da araştırdım.
Evet.
Orijinal ismini bile bilen çok yokmuş ha.
Biri çok tanıdık geldi ama.
Hı, aynen abi az.
Bakıyorum.
Ben bu arada Sarıyer'im arkadaşlar, doğum evim. Bizde acayip lakap takma vardır kanka.
Hı hı.
Benim arkadaşlarımın annesi bile lakabıyla.
Vay bana.
Kung Fu diye bir arkadaşım vardı mesela.
<laughs>
Rahmetli, onun annesi bile Kung Fu diyordu yani. O yüzden bizde lakap işi acayip vardır.
Vallahi
Sunucu.
Lvbl C beş nereden geldi diye sormayacağım.
sıkıntı yok abi.
C beşi sorayım sadece. <laughs> O C dörtten geldi.
C beş. Aynen C dörtten geldi abi. C dört bir bomba aynen C beş
Bomba gibi patlayacağım dedi.
Ulan ben bunun farklı bir hikayesi olduğunu zannediyorum. Harbiden C dörtten gelmiş lan.
diye bir bomba yok dedim, o da ben olayım o zaman.
Hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar aracıyla birlikte Burak'ı konuk edeceğiz.
Oğlum sesi bir garip gelmiyor mu?
Çünkü Burak gitti
Hasta falan mı acaba?
Siktir sen, sen arabaya bak ama konuşma fazla.
<laughs> Ya oğlum
arabasına bir egzoz taktırdı.
Evet bunu
Allah Allah.
Ama bir sound taktörü, bir egzoz değil.
alalım sana.
Dört tane egzoz var abi.
Onu da bizim evinde
Dört
Ne kadarmış?
taktırdı. Ben de görünce hemen aradım ve biz de buluştuk. Sağ olsun beni kırmadı.
Dur bakıyorum.
Şimdi hep şöyle bir durum oluyor kanka.
Afet sus da videoyu izleyelim.
Siz kendinizi hip hopçı mı diyorsunuz, rapçi mi diyorsunuz?
Arabanın farı kötü la.
Abi rapçi ya.
Pardon.
<laughs> Hip hopçu değil.
Ben, biz öğrenelim kanka bir dakika.
Oğlum <laughs> Level <laughs> beni niye gülüyor lan Level?
Yo yo sıkıntı yok abi.
Şimdi şöyle bir algı var abi. Bizde hani şimdi sonuç itibariyle sizde böyle hep nasıl anlatayım bunu doğru kelimeyle. Ya işte silahlar, şunlar hep böyle bir şey.
Ha, abi yok yok ya.
Fırlama taraf var ya sizde hep bir.
Ha, evet evet evet.
Yani bunu hep biliyoruz, görüyoruz.
Fırlama.
Hı hı.
Algı öyle yani. Nasıl efendi bir adam olduğunu şöyle anlatayım. Biz bugün iki buçukta buluşacaktık. iki yirmi dokuzda aradı ve dedi ki abi dedi Çeto ile birlikte, arkadaşlarıyla birlikte.
Ya.
Abi dedi on beş dakika gecikeceğiz dedi. Bir sorun var mı senin için dedi. Yok dedim. Nasıl efendi bir adam olduğunu buradan anlayabilirsiniz.
Böyle böyle de disiplinli. Böyle de disiplinli.
Harbiden. Harbiden öyle. Helal olsun.
Gerçekten gerçekten.
Vallahi kapadım telefonu. Helal olsun dedim kanka.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Çünkü biz normalde böyle buluşurken bir saat falan gecikiliyor.
Helal olsun.
Hiçbir şey olmuyor. Sıkıntı yok ya.
<laughs> Yo yo.
Ne araba ne zaman bir şey olmuyor.
Abi biz de dakiklik aynen, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Disiplini çok önemli vallahi bizde.
Eyvallah kanka. Ne zaman başladı bu hikaye?
Saygı. Abi iki bin on altı civarında ben başladım bu işe. Tam böyle yapıştırmaya yani.
Oğlum çok güzel duruyor araba bu arada.
Oğlum araba çok güzelmiş ya.
Allah kaza bela vermesin ama harbiden.
Yani. Son iki senedir, üç senedir
Amin amin.
Vallahi.
de tam profesyonelim artık. Bu işi profesyonel yapıyorum iki senedir.
Eyvallah.
Anlatacağım öyle yani abi. Zaten şarkılar,
Güzel araba ama harbiden.
Lisede başladı yani aslında.
markalardan. Aynen lise ilk dönemlerinde falan başladım.
Eray.
Tüm
Liseye
<laughs>
sözlerini kendin
geçerken.
Allah Allah.
Her şeyi, her şeyi kendim abi.
yazıyorsun kanka. Ben mesela sözleri senin yazdığını bilmiyordum. Çok acayip.
Ha, yo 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 hepsini ben yazıyorum abi.
Full seni dinliyoruz bu arada. Zaten top ellidesin Türkiye'de.
Eyvallah abi.
Biliyordur arkadaşlar. Söylememe gerek yok. Bazı siyasilerin
Oğlum Lucifer Lucifer gülüşü yapıyor bu arada Lvbl C beş. Niye?
Danslarından falan da bilirsiniz, hatırlarsınız.
<laughs>
Zaten yokla bak cevabı alacaksın aynen. Full, arabada gaz pedal, oltayı
Füzyon.
Füzyon.
Ama bizim ilk tabii ki işimiz araba olduğu için Dacia şarkısı çok ilgimizi çekti.
ki, ki, Ki abi.
O nasıl çıktı kanka piyasaya?
Abi Dacia biraz eski bir şarkı aslında. Hı hı. Yayınladığım tarihten önce. Bunu yapmıştım. Yine Akto'ya buradan da kanki ve selam olsun. <laughs> Yaptık onu ondan sonra.
İlk başta bağırdın mı?
Evet evet evet.
o.
Aynen. <laughs> Konuştuk ettik bilmem ne. Dedim yayınlayalım bu şarkıyı. Hoşuma da gitti ondan sonra üstünden bir iki sene geçti. Yayınladık, şarkı çok ilgi gördü.
Aslında eski bir şarkı yani.
Aslında bir, bir tık eski aynen. Bir tık daha şu çıktığı dönemden mazisi var yani.
Eyvallah.
Sonra yayınladık. Abi iyi gitti işler.
Peki niye Dacia kanka? Atıyorum Seat değil de niye Dacia?
Aynen. ya abi Bunu bana herkes soruyor.
Niye Porsche değil?
Valeye gidiyorum mesela, arabayı bırakıyorum. E, kral Dacia ile gezmiyor muydun? Ya baba tamam evet öyle. Ama hani araba Dacia benim değildi. Arabam Dacia. Arkadaşım vardı bir tane.
ha, O zaman vardı yani hayatında Okay.
Tabii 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 hayatımda vardı. Gidiyordu. E zaten müzik de böyle bir şeydir. Bazı yerlerden esinlenirsin, Bir şey olur, akılda kalır, kafanda kalır.
tabii.
Öyle yapıştırdım yani. Devam etti abi. <laughs> Sıkıntı yok.
Baran sen bilirsin lan Lvbl C beşin üstündekiler ne kadar amına koyayım?
Kanka Nike Tech giyiyor.
Kaç para bu oluyor Türkiye'de?
Yani total ikisi altı falandır.
Ha.
Değil ya, çok pahalı değil yani.
T L mi?
Ha, T L.
Çok Evet.
Kanka yani bu arada harbiden göründüğü gibi bir adam arkadaşlar.
Ya amına koyayım.
O
Nike Tech giyiyor adam.
Chat.
Ne oldu?
Bak.
Oy.
Aa.
Görün görün.
Ama ayakkabısı ucuz değil.
Görün görün. Bak ne güzel yapmış. Siz hiç yapıyorsunuz mu bana bir şey, böyle şeyler?
O masanın üstündeki bez beni benden aldı bu arada, çok samimi.
Kangalı zannettim.
Bak.
Psikolojim bozuldu kanka ya. Devam.
Biz işte bir saattir beraberiz. Aynı sohbeti aynı samimiyetle yapıyoruz.
Evet.
Ee, size de Detaylara da geleceğiz.
Ayakkabısını görmedim. Bakayım mı?
Niye Porsche tercih ettiğini.
Oğlum çok güzel ya.
Balenciaga mı
enteresan bir şey var demiştik. Egzoz. Onu gösterelim. Ondan sonra sürüşe çıkıp başlayalım.
aynen. aynen, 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 Evet abi.
Sen kapattın bu arada arabayı. Normalde parlak siyah.
Birazdan videoda.
Tamam.
Sen mat siyah kapattın.
Aynen aynen. Normalde zaten siyah. Üstüne direkt de ben mat siyah koydum.
Koydun eyvallah.
Aynen, jantları boyadım. Siyah yaptım.
Şimdi yeni jant alacağız. Jantları biraz küçük, on sekiz. on dokuz ya da yirmiye geçeceğiz.
Yarın jantları da alıyoruz.
Okan'cığım buradan sana.
Ne o? Nasıl Nike bu amına?
Nasıl ayakkabı lan?
Hangi ayakkabı lan?
Anlamadım ki ben.
Oğlum bu ayakkabılar rahat oluyor mu? Ben bu çok merak ediyorum bunu amına koyayım ya.
Flex.
Rahat olsun diye giymiyorlar ki oğlum.
Ya hayır ne bileyim hani şey düşünüyorum. Çok rahatsız bir ayakkabı gibi duruyor, anladın mı?
Balenciaga, Balenciaga.
<laughs> Aga.
Aynen öyle. Cemil abi egzoz da var ya, ne oldu?
<laughs> Bütün ustalara selam yolluyoruz. Bu senin logon mu kanka?
Evet ya, bu benim abi, Aynen.
Burada da var. Anlamı?
Bu arada aynı yerdedir ha. Böyle oturunca abi, Arabada da.
Aa, bak. Anlamı ne?
Abi anlamı yok. Bir eğim bu. Zaten bilirsin hani dürbündeki olan.
Evet. Evet.
on ikiden vuruyoruz hesabı.
Çalıştırıyorum. Hazır mıyız? Çeto kanka açsana.
Çado gel Çado.
Şimdi normalde arkadaşlar bu araba iki litre bir araba. Çok öyle egzoz sesi falan da çıkacak bir araba değil yani. Çıkar tabii de güzel olmaz. O yüzden bir tane sound aktör yani hoparlör takıldı arabaya. Hatta iki tane. Benim Smart'ta da vardı. Hatırlayanlar hatırlar.
Şu an böyle dijital. Şu an ne sesinde kanka?
Urus.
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 Urus'ta.
Ne var başka? Bak dur göstereyim.
Aa telefondan yapıyor. Teknolojiye bak amına.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Sen direkt app'i göster abi.
Bu yasa bilmiyorum. Aa.
Bomba bir şey.
Çok iyi app ya. Urus'un dört beş modeli var kanka. Ha, City modu var. Mesela G T R var.
Aynen. Orada on var mesela. Ondan da abi her şeyini ayarlıyorsun.
Ha.
Atıyorum backfire var ya. üç dört aynen Onları falan hallediyorsun.
Patlatıyor falan. Savaş uçağı var. <laughs> M beş var. Bakayım M beş harbiden. Stage iki M beş koymuşlar. Harbi M beşmiş.
Lan,
Bakalım. Biraz benziyor. Biraz blow off sesi var gibi. Buna biraz alüminyum sesi eklemek lazım. Metalik bir ses eklemek lazım. Ama asıl
Abi bizde para yok. Osman niye öyle bir şey dedin lan durdup dururken amına koyayım şimdi?
Efsaneler şunlar mı kanka? Bak asıl efsaneler bunlar. Bak.
Aynen aynen.
Ya, ya. Köpek var, kedi var, ayı var, aslan var, kaplan var, kurt var.
Köpek yapsana abi bir tane bak.
Bunu gaza basınca yap.
Tövbe estağfurullah.
Yapıyor mu peki?
Abi, sen tıklayacaksın.
Tıklayınca yapıyor.
Aynen. Işıklarda falan.
Para vermişler.
Ayı tam.
Isaac sana bir yumruk atarım. Bak oğlum beni delirtme ha. Velet piç.
Ne dedim?
Biliyorsun ne dediğini sen?
Ayı yalnız ha.
Bunu aslında şeyde startta vereceksin abi.
Evet güzel olur abi.
Aynen, güzel olur.
Öyle bir şey yapabilirler bence güncellemeyle bunu. Kanka sağ ol, teşekkür ederiz. Neyde kullanıyoruz?
Urus'ta abi.
Bayağı var ya.
Evet.
R S yedi, X altı M.
G T R falan da var.
G T R'ın sesi güzel bu arada, ben beğendim. Ama siz Urus'ta kullanıyorsunuz.
Aynen.
Urus'u açalım.
Onda abi.
Bunu kendin içinden ayar da yapıyorsun.
evet, Evet, buradan ayar da yapabiliyorsun. Açıp
Müthiş. Çıkalım kanka yola.
Çıkalım.
Yolda daha konuşacaklarımız var.
Aynen, çıkalım abi. Vallahi gidelim.
Hadi, Sağ ol kanka, teşekkür ederiz.
Hadi.
Aga bu arabanın e, modeli ne bu arada sorma sahiptir tam olarak?
Porsche Cayenne'la değil mi bu Cayenne'la?
oluyor? O ne oluyor ya? Kaç para oluyor bu araba, bu araba mesela ortalama fiyatı?
üç dört milyonu vardır. üç dört milyon vardır.
<laughs>
Makan diyor.
<laughs> Sıkıntı yok.
Kayan.
Makan.
Oğlum chat sekiz milyon yazıyor amına koyayım.
Abi e, kaç model olduğuna bağlı mesela iki bin on iki model üç milyon.
milyon
iki
Bu iki bin on iki model değil gibi duruyor ama.
Bunun hala son modeli çıkıyor mu chat?
Eray beş milyon var iki bin on altı model.
Kullanıyor.
Ha.
C beşin iki bin yirmi falan vardır ya.
Kullan kullan abi, sen de ayıpsın ya.
Arabada gaz pedal.
Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım aleme Lvbl C beş fark atar.
Kanka bayağı gazlı çıktın.
Vallahi abi gazlıyorum ya. Denk, <laughs> denk geldikçe.
Bu arada hiç ama yazılım falan yaptırmayı düşünmedin arabaya.
Yo yo abi yazılım falan. Ya onu niye düşünmüyorum abi? Arabaya zararlı olduğunu biliyorum çünkü değil mi? Yani normal bir arabanın hacmini geçince
Eski bir araba.
Eski bu.
Eski, bir araba.
Bir şey mutlaka bir yerde patlayacak yani.
Yakışmadı C beş.
Evet yani bir şeyler olabilir kanka.
Ona da, da, Aynen ona da kıymak istemiyorum.
Olmasa da olabilir.
E araba zaten yetiyor bana güç olarak.
Bu arada araba arkadaşlar yüz elli dört binde ama yani en ufak bir yerinden bir ses gelmiyor. Hala kondisyonu iyi yani. Bakımları yaptırıyorsun kanka belli.
Evet. evet, Full
Adamı ayıpladığımız arabaya bak harbiden ya.
Zamanında.
Bu arada araba iki litre motor arkadaşlar. Bu motoru bilirsiniz. Golf R'da falan da kullanılan motor. Golf G T I'de de kullanılan motor. iki yüz elli iki beygir civarında. Torku da gayet iyi. Yani bak yapıştırıyor ha.
Yapıştırıyor abi, güzel ya.
Gazlıyor mu harbiden?
Abi full ya ben. Gerçekten.
Trafiğe kapalı alanlarda.
Aynen aynen aynen.
Aynen.
Baksana ya.
Abi Lübel'in ayakkabı mı?
Efendim?
Yavaş gibi biraz ya.
Lübel'in ayakkabı bu mu?
Lübel kim ya?
Lübel kim amına koyayım ya?
Evet bu.
Ucuzmuş lan.
Ha Givenchy mi bu?
Givenchy ne ya?
Bak indirimli.
Givenchy hangi marka?
İndirim
altı yüz dolar indirim mi?
Givenchy'nin ayakkabısı da
altı yüz dolar indirim de iyiymiş amına koyayım bu arada lan. Kemal, oğlum Kemal daha bir şey söyleyeceğim. Kemal daha pahalı giyiniyor. Bunu oha diyorsunuz da.
Cyberfull Givenchy'nin eşofman takımlarını giyiyor.
Orası bir tane var onda da. Hepsini aynı yıkıp yıkıp giyiyor.
Gayet yeterli bence gidiş.
Abi yeterli.
Yazılım, yani.
Aynen yok Abi yazılıma hiç gerek yok. Ya, arabayı biliyorum bozacağım dengesini yani onu yapınca. O yüzden hiç diyorum ellememek en iyisi şu an.
Başka bir şey yaptırmayı düşünüyor musun?
Abi işte daha demin konuştuk, bir jant atarız belki.
Evet, jant
Aynen öyle şeyler.
Level yeni araba. Güven. Yeni araba al.
Durdurduğun yere bak ya adam gözü.
Bunu Eray'a sat.
Dostunu dinle dostunu.
Bunu bunu ver bana. Kendine yeni araba al.
Düşünüyorum yani. Genel ama yazılımsal olarak bir şey yapmayacağım abi.
Parası kaça alacağım
İki, bir alırım bunu.
Eray beş yüz verir.
Mercedes C L A iki yüz benzinliydi. O da iyiydi. Onu da böyle biraz hor kullandım. Sonra dedim hani bu araba sıkıntı olacak bende. Daha böyle güçlü bir şeye geçeyim. Bunu aldım ondan sonra. Bu da abi güzel yani benlikti. O zaman çok hoşuma gidiyordu. Aldım biraz öyle oynadım üstünde işte hafif jant.
Oğlum araba konuşuyormuş gibi oluyor. Çok komik lan. Ben yoksa benim psikolojim bozuk amına koyayım. Bir baksana. Chat bir baksanıza bir.
Sen var ya malsın ha.
Bak bir dakika.
Harbi iyi değilsin sen.
Daha böyle güçlü bir şeye geçeyim. Bunu aldım ondan
Araba konuşuyor.
Sen diyene kadar fark etmemiştim.
Aldım biraz öyle oynadım üstünde işte hafif jantını yaptım ne bileyim işte.
Abi harbiden ne yaptın ya?
falan Yaptım birkaç. Oturdu yani beni benimsedi araba, güzel oldu, hoşuma gidiyor abi şu anda.
Evet yakışmış sana.
Evet.
Peki sınırsız bütçem var cebinde. Hangi arabayı alırdın?
Güzel soru.
Tek araba alacaksın.
Tek araba.
Ömrünün sonuna kadar ona bineceksin.
Abi Urus ya. Ben hiç sapmam yani bu yoldan.
Vallahi.
Aynen Urus'u alırdım ya.
Urus tek.
Urus kaç para şu an gençler bu arada sorması ayıptır. otuz milyon muydu en son bak?
Sıfır mı?
Pamuk yol.
Yok
zaten oğlum.
Pamuk yol ne alaka ya?
Bakıyorum.
Arkadan geçti.
Urus iyi para.
Yakışır sana bu arada.
Vallahi iyi para.
Güzel.
Siyah bir
Ama sınırsız bir paraysa tabii ne bileyim.
ne
otuz beş falan diyorlar.
Bugatti Veyron falan alırdım.
Bir tane.
En pahalısını.
Mal ya.
Bir şey yok abi. Ama Urus ayrı bir şey yani bende. Kesinlikle bir Urus'um olacak. Hayalim yani.
Ya bu kadar güçlü bir S U V bence de güzel bir şey. S U V'leri ben çok sevmiyorum ama güçlü S U V de başka bir kafa yani.
Tabii ki. Tabii ki abi. Böyle şey duruyor yani. Buradayım diyor.
Peki kanka bu arabada üç en sevdiğin özellikte üç en sevmediğin özellik.
üç en sevdiğim özellik. Abi araba hızlı. Onu seviyorum. Yani güçlü. Beni doyuruyor. Bir galiba bunlarda çift pedal muhabbeti mi bir şey var. Bir yerden sonra tork daha da böyle itiyor sanki seni.
Kickdown var işte gaz pedalının altında.
Ha, aynen.
Bastın mı?
Aynen abi işte bunu da çok seviyorum. <laughs> Yani itiyor böyle seni, güzel. Bir de konforlu abi, ses yok, trim sesi yok mesela hiç.
evet, Yok, yok hakikaten.
Aynen o yüzden memnunum. İçindesin yani böyle güvende hissediyor.
Sevmediğin ne var?
Sevmiyorum. Sevmediğim de abi ne var? Şu an görünüş ya. olarak söyleyebilirim sevmediklerimi.
Hı.
Benim
Lastiklerim bir tık küçük. Ne bileyim belki şunları birazcık.
Oğlum bu arabayı da bura gitmemiş amına koyayım ya.
Mafya arabası gibi duruyor burada da.
Oğlum bir şey diyeceğim. O araba üreticileri tarafından bütün üst segment arabalara konuluyor biliyor musun? Porsche'si falan fark etmiyor. Hepsinde var amına koyayım.
Bomboş iş.
Sevmiyorum. Hani biraz daha yaşlı
Bomboş iş.
Evet.
gibi. Bir de için iç ambiyansı yetersiz bence abi.
Bak o da beğenmiyormuş, gördün mü?
İç ambiyansı.
Orayı kaplatsın oğlum orayı.
Biraz daha ışıklı falan
Düz siyah kaplatır karbon fiber.
Tabii tabii. Tabii abi. Daha çok olsa daha iyi olur.
O yeni jenerasyonlarda var kanka,
Tamam kanka.
Hı hı.
aklında olsun.
Aynen, aynen öyle.
Peki kanka lisede falan başladın şarkı yapmaya, yazmaya, söylemeye.
Hı hı. Evet.
Hiç buralara geleceğini hayal ediyor muydun işin?
Ya abi şöyle bir garip bir şey söyleyeyim sana. Ben çok inanıyordum ya. Kendime çok güveniyordum. Hı. Diyordum ki hani olacak, olacak, olacak. Çok dualar ettim tabii ki. Allah'a da şükürler olsun şu an buradayım. Ama ben çok istedim. Kendimden de çok emindim yani olacağından.
Eyvallah.
Bunun için de çok çalıştım zaten ayrıca abi. Hani böyle yatıp da lan benden olacak deyip de hani <laughs> şey yapmadım. Tabii ki çok çalıştım.
O ne sana diyor bu arada.
Hani dediklerimin arkasında durduğum gibi bir şey oldu gerçekten abi.
Eyvallah. Bu arada normal konuşma sesi de arkadaşlar çok güzel yani.
<laughs> <laughs> Çok teşekkür ederim.
Baya dublaj sesi gibi. Peki sesinin güzel olduğunu ilk kim keşfetti? Aileden falan biri mi yoksa okulda falan mı?
Abi aslında biri bunu bana özel olarak hiç söylemedi. Yani tabii diyorlardı sesin güzel ama hani en çok yine ben kendim dedim.
Ben de yaptıracağım ya.
Hani benim sesim güzel, ben bu işi yaparım.
Hollywood Smile mi lan bu?
Bu ne kanka, bunu ben de yaptıracağım valla. Turuncu turuncu geziyorum.
C beş Smile dostum.
Çok para.
Diş beyazlatma ne kadar? Kaç para ki?
Diş beyazlatma değil.
Sen yap-
Yani şu dişi yaptırmak çok para.
Tamam.
Gibi bir şey söyledim kendime. Sonra abi zaten yola çıkınca her şey birbirini açıyor kilitler.
Hiç peki farklı bir şarkı söylemeyi düşündün mü?
Nasıl, türkü mü?
yani, Türkü.
<laughs> Bir tane türkü ben söyledim. Kendim yazdım tabii.
Harbiden mi?
Ama şey yapmadım yani, bu kayıt profesyonel bir şey değil. Bodrum'daydım o aralar ha, makarasına. Yaptım böyle bir tane bir şey.
Türkü mü?
Aynen, çadayı okuyorum bazen.
Ama Senin sesine yakışabilir bu arada.
Evet ya abi, yok ya, bizlik değil, bizlik değil abi.
ha? Biraz okusana bize ya.
Yok abi ya.
Sizde öyle şey var ya. Bize biraz okur musun?
Nasıl keyifli.
Atla bana abla iki gülesim geliyor kanka.
Ya abi işte ne bileyim böyle arabesk şarkılar söylüyorum. Affet söylüyorum mesela. Ama onlara ben katılıyorum. Hani ben
araba konuşuyor beyler.
söyleyemem çünkü rapçiyim yani.
Ya oğlum sen
rap söylüyorum. O zaman bir rap söyle.
Sizin işin o tarafı kötüdür evet abi. Her gittiği yerde ya bir şey söylesene bize.
Evet, evet. Mutlaka abi, mutlaka.
Peki arabada kendini dinliyor musun?
Abi dinliyorum çok ya. Sağlam ya.
Senin şarkılar çok gaza getiren
Eray sen de dinliyorsun.
Evet,
Yani yolda falan harbiden dinlenir.
Ben artık ben de kendimi dinleyeceğim artık.
Arkadaşlar. yani Gazlarken dinlenir diyeceğim de gazlamayın tabii ama <laughs> öyle şarkılar.
Evet abi. Aynen, sürün.
Yani ritmi falan böyle acayip.
tabii, Tabii abi tutucu yani, böyle insanı şey yapıyor. İyi hissettiriyor. <laughs> Arabanın içinde.
Ne peki gelecekteki planların kanka? Ne yapacaksın?
Abi gelecekteki planlarım şu şekilde. Tabii ki kendime belirli bir sınır koymuyorum doymamak için başarı olarak. Hani en tapları istiyorum.
Oğlum Doğan Kabak hiç yola bakmıyor
İşte Türkiye, Avrupa, her
Harbi Doğan Kabak niye hiç yola bakmıyor amına koyayım?
En Her zaman her yerde bir olmak.
Baksana bak. Arada bir bakıyor.
Bunun da devamlılığını istiyorum anlayacağım. Hani kesilmesin hiç.
Eyvallah.
Çünkü bunun için de çalışıyorum zaten.
Evet, sizin için o tarafı da
Yol boş mu? Bilemezsin. Bilemezsin.
Bilemezsin işte. Yandan bir arkadan arkadan bir anda biri gelse ne olacak?
o zaman sana bir
Senin gibi boş yer
arabayı süren de Eraycan olsa mesela.
Senin gibi boş yerde duvara vurmuyor Eray. Kardeşim benim, ben öncelikle kendime boş yerde duvara vurmadım. Bu Bu arabanın gerizekalıysa burada benim de problemim var, anladın mı?
yüzde yüz araba suçlu.
Jurox'un arabası gerizekalıydı. Ben ne yapayım?
Arabaya nasıl laf edebiliyorsun?
Araba mı aldı kanka?
Gaza basıyor, fren algılaması lazım.
Özel yanlış anlaşıldı bu.
Allah Allah.
Yani bir sene parlayabilirsin, bir sene sonra hiç dinlenmeyebilirsin. O yüzden hep o bir seviyede kalman lazım yani.
Tabii ki.
Bir sene, iki sene, üç sene, on sene sonra da dinlemek isteriz kanka yani.
Tabii ki, tabii ki, Tabii ki abi inşallah. Vallahi bizim de savaşımız o. hani, Kesinlikle abi.
Hep yaptığının üstüne çıkmak zorundasın.
Farklı bir şey denemelisin. İşte ne bileyim farklı bir imaj denemelisin. Ne bileyim bir şey yapmalısın. E tabii seni sen yapan şeylerini mutlaka kaybetmeyeceksin. Hani bunu sen yapıyorsun sonuçta. Ama hani bir şeyler yapman lazım ki kalman gerekli. Bu en önemli muhabbet bence yani.
Evet. Bir de çok gençsin. Kaç yaşındasın?
yirmi iki yaşındayım abi.
Oğlum Lvbel benimle aynı yaşta amına koyayım.
Biz de aynı yaş. Biz de aynı yaşta.
Aynı yaşta lan.
iki bin birli diye bilen lan Lvbel.
Kanka, bir Lvbl C beş abi bir bana bak.
Abi yirmi bir demeye yaşıma. yirmi bir, yirmi bir. Bir ara öyle bir dönem geçirdim sanki hiç Bir sene geçmedi yani, anladın mı abi?
bitmiyordu. Eyvallah ama mesela yaşına göre kanka bu şöhreti diyeyim bence sindirmişsin yani.
Hı-hı.
Çok olgunsun. yani En ufak bir şımarıklık yok falan.
Evet sağ ol abi, teşekkür ederim.
hani O anlamda ben nacizane görüşüm o yani.
Evet, teşekkür ederim. Abi, abi çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Abi saygı ya çok önemli.
Şımarık ünlü mesela kim var beyler sizce? Şımarık dediğiniz bir kim var mesela?
Şımarık rapçi mi?
Şımarık rapçi.
Tek rapçi Baran var odada.
Var ya. Öyle söyleyeyim.
Baran besem. Lan rapçi diyorum amına koyayım ya.
Oy.
Oy.
Oho! Dolaylı yoldan Baran'a da girdik baba.
Yok doğru söylüyor kardeşim.
Baran'ın gülüşü ne Lvbl C beş oldu bir anda.
Baran özeniyor abi bu hayata.
Her şeye saygı yani. Çevredeki insanlara, işine vesaire vesaire.
ki,
O zaten sana aslında insan olmaya getiriyor yani.
tabii ki abi. Aynen öyle. Sen neler yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor?
Kanka biz biliyorsun sürekli arka sokaklar gibi çekiyoruz her gün.
Borcum yok.
Takıyorlar, takıyorlar bana mikrofonu. <laughs> Sürekli Sürekli buradayım, araba kullanıyorum.
Sür arabaya abi. Güzel abi, güzel.
İyi gidiyor.
Biz de arabaları seviyoruz.
Biz de Bu videoda çok izleneceğini düşünüyorum. Çünkü senin hakkında hakikaten sosyal medyada hiçbir bilgi yok abi. Sadece bu güzel şarkıları yapan adam okey biliyoruz.
evet, az abi. Evet. Abi bir de beni böyle şey bir insan zannediyorlar hani höt höt bilmem ne.
haricinde... ha.
Aslında yok yani, ben saygılı biriyimdir.
Ama O konuda hiçbir şey
Öyle.
Höt höt ne amına
koyayım. Başta böyle bir geliyor yani.
Aynen.
Hem iriliğin hem işte.
Evet abi.
Saç kesimi falan işte kaşları dövme falan öyle bir algı yaratıyor ama değil.
evet. evet.
İçinde küçük bir çocuk var arkadaşlar.
vallahi Kesinlikle abi.
Öyle bir adam değil.
Önemli.
İyi adammış mı Lvbel? Oğlum yani Niye bir, bir sıkıntı olsun ki mesela yani, anladın mı?
Eray yok mu playlist?
Şarkısını sevip sevme Şarkısını sevip sevmezsin yani, anladınız mı?
Abi bir şey sorabilir miyim?
Ama iyi insansa iyi insandır baba, bu kadar basit yani.
Olan da
Efendim canım.
E, Lvbl C beşte ne zaman çiğ köfteyi tavana açacağız? Hani salon yayına gelecekti.
Ya bizim öyle bir olay vardı harbiden amına koyayım ya.
Onu bir ayarlayalım artık ne olur ya.
Neyse dur bakalım.
Ya.
Bu
Ezel'i de çağıralım o yayına ama.
Hayatta işte yok oldum, şöyle oldum, böyle oldum, bir
Ama yanlış
Abi yok ya.
artistlik yapma etmeye yok.
Benim hiç- Ha.
Üç günlük dünya kanka. Yarım saat sonra deprem olsa Allah korusun.
Ha, Allah korusun.
Bomba gibi yayın olur ama.
Ki abi uzak da değil yani, yakın bir süre içinde de çok üzücü şeyler yaşadık yani.
Şeylere- Evet. Maalesef, Maalesef abi. Başkalarıyla şarkı söylemeye ne deniyordu?
Düet.
Ha, düet yapıyorsun bu arada.
Tabii.
Onlar da enteresan hikayeleri var.
Doğan abi o kadar uzak mı ya?
Böyle bir şarkım var demiş falan, öyle şeyler de yaşıyorsun yani.
Evet, Aynen abi, çok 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 garip ya. Abi benim bir tane bir de şeyim var. Aynım. Heval C beş ismi.
Allah Allah.
Aynen. Direkt dövmeleri, benim tipim, hepsi aynı çocuğun.
Her şey. O da rapçi.
Bir de yok abi, rapçi mepçi değil. Bu, bu, bu yeni fanım bir tane.
Ama seninle aynı yapmış kendine.
Aynı yapmış kendine, gidiyormuş mekanlara bilmem ne.
Şaka yapıyorsun.
Abi şaka gibi. Böyle işte localar falan var, V I P'ler. Beni söylüyormuş, giriyormuş falan. Kızlar bununla fotoğraf çekiyor.
Şaka yapıyorsun o kadar.
Abi yemin ederim sana ya.
Ama güzel, tatlı bir dolandırıcılık yani.
Abi tatlı bir dolandırıcılık. Aynen, inşallah birine denk gelmez de adam bizi canımızı sıkmasın yani.
Kanka abartmadan yap tamam. Okey ama dikkat et
Baba bak buna dikkat et. Sana her yerden sesleniyorum artık.
Ama helal olsun bak, senin bile ilgili dikkatini çekmiş adam.
abi Gerçekten ya. Abi neler neler, adam şirketlere oturmaya gidiyormuş.
Şaka yapıyorsun.
Şarkı tabii ki ya.
Vay be, sözleşme falan yapmasın kanka, dikkat et.
Abi Allah korusun ya. Sözleşme mözleşme yaparsa artık onunla ben bir video çekeceğim abi. <laughs> Onunla bir video çekeceğiz artık yani.
Kanka çok sağ ol. Ağzına sağlık. Vallahi Çok keyifliydi benim için.
Abi ben teşekkür ederim.
Seni tanımak çok güzeldi.
Vallahi benim için de. Seni de abi çok güzeldi.
Artık böyle şarkılarını daha şey dinleyeceğim. Bu adam evet böyle efendi tatlı bir adam.
Eyvallah abi.
Böyle sert bir adam değil, öyle dinleyeceğim artık şarkılarını.
Vallahi ben de senin videolarını yemek yerken daha çok izleyeceğim abi.
Eyvallah.
Heval C beş diye aratsana mı? Bakayım mı? Heval
Ben merak ettim dur.
Çok benziyor abi C beşe.
C beş.
Heval. Aa.
Sürüyoruz harbi tam gaz, etrafım dolu
Oğlum eleman şarkı çıkartmış.
tam bir cambaz. Arabada çalar harbi tam gaz, piyasa olmuş sert yıkılmaz. Yürüyoruz yürüyoruz harbi tam gaz, etrafım dolu tam bir cambaz. Arabada çalar harbi tam gaz, piyasa olmuş sert yıkılmaz. Yapıyorum her zaman knockout oldu, dumanlar havada, gözlükler Prada. Yeni ayakkabı aldım Balenciaga, bebeğim vallahi yanaş bana. Hepiniz konuşuyorsunuz boş tantana, var bende kocaman anakonda. Dinlemem tank metal kafa yorma, olursun karşımda Opel Corsa. Yürüyoruz yürüyoruz harbi tam gaz, etrafım dolu tam bir cambaz. Arabada çalar harbi tam gaz, piyasa olmuş.
Kanka garip ya vallahi billahi, bu nedir ya?
Abi ben de sana mı benzesem böyle?
Ya siktir git, gotik bir.
Yemek yerken iyi oluyor kanka. Reklam atlamıyorlar ya yemek yerken.
Ya.
O bizim için daha avantaj.
Aynen. Daha akıyor değil mi?
Arkadaşlar, siz de <laughs> Aynen. Yemek yerken izlerseniz.
Şimdi ben premium'u falan kapatıyorum zaten. Doğan sadece Doğan Kabak'tayım.
Tamam. Süper kanka. Reklamları atlamadan.
Vallahi böyle.
Arkadaşlar siz de izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sorularınız varsa Yorumlara alabiliriz sorularınızı.
Evet hepsine bakacağız.
Ben otomobili merak ediyordum. Dacia'ya biniyor mu bilmiyor mu diye. Bilmiyormuş gördüğünüz gibi.
Bilmiyor. Ortaya çıktı ha yalanı.
Burada bugün anladık bunu arkadaşlar.
Vallahi.
Arabanla
Chat bir tane daha video var. İzleyek mi bunu?
Bir arkadaş yazdı biraz önce. Kıyafetlere göre date'e çıkmak e, ama Türk versiyonuymuş bu.
Kanka yabancısı daha güzel.
Ya bunu biz yapacaktık ya.
Ya harbiden ya.
Ya yapıldı mı bu?
Kanka.
Bunun beş kızlı hali yok mu?